Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda Lenovo IdeaPad Gaming üç incelemesiyle karşınızdayız. Intel Core i yedi bir iki yedi sıfır sıfır H işlemciye sahip on altı gigabayt bellek ile gelen bir terabayt S S D ve ekran kartı olarak R T X üç bin altmış altı gigabayt ekran kartı ile cihazımız karşımıza geliyor. on beş nokta altı Full H D ekranıyla taşınabilir bir bilgisayar bellek olarak tek slot, on altı gigabayt RAM ile bizleri karşılıyor ve bu da bize ilave RAM ekleme şansı veriyor. on altı gigabaytlık bellek üç bin iki yüz megahertz olarak geliyor. S S D olarak M iki S S D Intel'in P C Express üç sıfırlık beş yüz on iki gigabayt bellek kapasitene ek olarak kırk milimetrelik S S D yuvamız daha var. Fan sesi olarak oyunlarda aşırı bir ses sorunu ile açıkçası karşılamadım. Soğutma performansı olarak gayet güzel bir soğutma sistemimiz var. Klavyemiz yazma için gayet yeterli seviyede. Kasa yapısı olarak ise Lenovo'nun her zaman yaptığı gibi metal bir kasa değil plastik bir kasa olarak geliyor. Ekran kartı hafızamız altı gigabayt ve oyunlara gayet performanslı bir cihaz. Bunun yanı sıra I P S bir monitöre sahip yüz altmış beş hertz hızında bir tazeleme hızı var. bin dokuz yüz yirmi yirmiye bin seksen çözünürlüklerde cihazımız. Cihaz şarj kullanım süremiz ortalama üç ila dört saat kullanım sağlayabiliyor.